Yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün 5000 kupaya ulaşmaya çalışacağız. Destemiz bu şekilde. Şimdi hemen maçlarımıza başlayalım. Dünkü videomuzdan biliyorsunuz 5000 kupaya ulaşamadık. Üstüne olarak biraz da bir galibiyet uzaklaşmış olduk. Goblin çetesi, pardon, Goblin fıçısı hasar vurmadan hemen bir alev topu atmak istedim. Çünkü Valkür'de biraz geç kaldık. Valkür atmaya kalksaydım kuleye bir 400-500 kadar hasar alabilirdik. Kafa atması en azından önemli. Şöyle bir de minyonlar bırakalım. İskeletleri bırakmak zorunda kalacağım. Pekka neyse ki kuleye vuramadı. Hasarın büyüğünden kurtulmuş olduk. Valkür'ü de aslında çok mantıklı bir şekilde kullanamadık. İksir dağılımını iyi yapamıyoruz şu anda. Rakiplerimiz de rakibimiz bu kuleye bayağı bir hasar verdi. Yani 1500 olan kulenin canını sadece Goblin çetesiyle beraber 163 cana kadar düşürdü. Şimdi neyse ki o da iyi bir iksir dağılımı yapamadı sanırsam. Kulesini vermiş oldu. Hatamızı bu şekilde telafi etmiş olduk. Valkür'ü öldürdük. Şimdi sırada bir de Pekka'yı öldürürsek buradan en azından güzel bir kuleye hasar vermiş olduk. Rakibimiz ekstra oraya uğraştıracağız onu. Havai fişekçiyi yetişemedim. Ana kuleyi açtırabilirdik. Rakibimize ekstra bir iksir harcaması yaptırmış olduk. En azından böyle düşünüyorum. 4 iksir geride. Valkür'ü koyuyorum ben. Bir de koç bincisi bırakıyorum. Elektroyu da bırakıyorum arkasından. Şimdi bir de alev topunu hazırladım mı? Daha fazla ne olabilir ki? İskelet ordusu da bir işe yaramayacaktır. Minyonları bırakıyorum. Havai fişekçiyi de bırakıyorum. Şimdi o Pekka kuleye bir vuruş yaptı ama hücumda şimdi biz çok daha kuvvetli olacağız. Koç birincisi kuleye vuramadı. Hücumda kuvvetli alamadık. Kendimizi biraz yüksekten yorduk. İki kulenin de canı neredeyse aynı. Biz çok ufak bir farkla öndeyiz.
O büyücü ölseydi birazcık şimdi hücumumuz sıkıntı yaşayabilirdi açıkçası. Şimdi Valkür gelecek kucağımıza derken rakibimiz barbarların üst, pardon, neydi o? Evrimli versiyonu attı ama işe yaramadı. İskelet ordusu da koç bincisini durduramadı. İkinci maçımıza devam ediyoruz. Rakibimiz tam 5000 kupada bir üst arenayla şu anda maçlarımıza başladık ama biz 5000 kupaya ulaşamadık şu an. Ne oynayacağımı karar veremedim açıkçası. Rakibimizin kulesini açmış olduk bir de üstüne üstlük. Böyle bir havai fişekçinin alan hasarını kullanmış oldu. Şimdi koç birincisi Elektro Ruh. Şimdi golem kullanması gerçekten bizim için çok iyi olmuş oldu. O kuleyi almamız lazım. Açıkçası alamadık ama iyi bir hasar verdik en azından. Mega Minyon golemle beraber gelmiyor. Şimdi rakibimiz ne kullanacak diyecektim ki o büyücüye vururken bizim elektro ejderi öldürmemiz gerekiyor ki öldürdük de, ama minyonlar niye goleme gitmedi anlayamadım. Şimdi o golem kuleye büyük ihtimalle 500 cana kadar düşürmesi lazım diye düşünüyorum. 1000 cana kadar düşürdü. Bir golem daha geldi. Koç bincisinin önüne alıyorum Valkür'ü. Yani rakibimiz gerçekten burada iyi oynamış oldu. Şimdi onun Dart Goblin'ini biraz bekledim açıkçası. O kuleyi alacak. Ama ben onun almasını beklemeyeceğim. 5 iksirim dolduğu gibi hücuma kalkacağız direkt. Pardon, 9 iksirimiz, özür. Şimdi koç bincisini de bırakacağım. Bir de şöyle alev topu attığımız zaman hücumda koç bincisinin hasarıyla beraber o kuleyi almamız lazım artık. 670 canı kaldı. Bir kez daha koşup kafa attığında o kuleyi almalıyız artık. Ben Dart Goblin'ini iskeletlerle durdurabileceğimi düşünüyorum. İskeletlerle durduracağımı düşünebilirim ama öyle bir şeyi uygulayamadık açıkçası.
Ve ana kule için ikinci kuleyi de vermiş olduk. Evet. Yani sağdaki kuleye de artık uğraşmaya gerek yok. Ağır bir desteğe yenilmiş olduk. Yani bu destede aslında bir Valkür yerine pek olmuş olsaydı kuleye bu kadar hasar almazdık. En azından bu maçı kazanırsak bir sonraki video için yine 5000 kupaya çıkmaya biraz daha yaklaşmış olacağız. Bu maçı kaybedersek 5000 kupa hayalimiz bayağı uzun sürecektir. Şöyle bir iskeletler bıraktım, hasar almayacak şekilde bir iksirle orayı savunalım. Şimdi kuleye bir hasar bırakacağız. 600'den fazla bir hasar bırakacağız. Bırakamadık. Sadece 450. Yani şom ağzımızı gerçekten yine açtık. Ne dersek tersi oluyor bu videoda. Havai fişekçi cadıyla uğraşıyor. Şöyle bir de kart bırakalım. Şövalye kartı. Orada küçük bir iskelet var. O küçük iskelet resmen kuleyle bayağı bir hasar verdi. Goblin çetesi de bayağı bir hasar verdi açık arkadaşlar. Yani bu seviyede artık küçümsenecek hasarları yok bu kartın. Şimdi şuraya bir havai fişekçi bırakacağım. O prenses kartını başka türlü öldüremeyeceğiz gibi geliyor. Büyücünün hasarı kuleye gerçekten önemli. Bir daha vurursa alır herhalde. Evet, aldık. Kuleyi almış olduk en azından. Şöyle bir elektro ruh bırakalım. Valkür tek bir hasarda golemi alamıyor. O golemin seviyesi bayağı bir büyük, yani seviyesi bayağı bir 13-14 var herhalde. Seviyesi ben daha şu an gözüme çarpmadı. 9. seviye bir Valkür'le öldürmemiz zor. Buz büyücüsünü direkt öldürdük. Rakibimiz burada bir iksir kaybı yaşadı. Hemen sol taraftan o avantajı avantaja çevirmemiz lazım. Çünkü rakip sol kuleye oynadığı zaman 1500 canımız var o kulede. Orayı biraz daha hızlı bir şekilde almamız lazım. Hasarları da eşitlemeliyiz. Minyonları böyle bırakıyorum. İskeletleri de bu şekilde bırakıyorum. Ana kulenin de vurmasıyla çok fazla bir hasar almayacağımızı düşündüm. Minyonların birazcık bir hasarıyla beraber Kuleye hem hasar verdik. Şimdi de Koç binicisi de hasar verdi. Bir anlık bir duraksadım. Şöyle bir Valkür kullanımı orayı temizleyecek. Şimdi büyücü ana kuleye, pardon, kuleyi korumaya yardımcı olacak. Kuleye bir 200'lük bir hasar aldık. Şöyle bir alev topu atıyorum. O şövalye ve buz ruhu ölecek ve Koç binicisi bir tane daha vur artık. En azından arkadaşlar 3. maçımızı kazanıyoruz kupa olarak. Birazcık bir avantaj sağlam. Şimdi günlük sandığımızı açalım bakalım. 2100 altın çıktı. Ve 80 tane serseri kartı çıktı. Serseri herhalde bayağı bir önemli ki herhalde sürekli ondan veriyor. 5000 kupaya bir türlü çıkamadık. Bu videoluk bu kadarlık arkadaşlar. Bir sonraki günde 5000 kupayı görebilecek miyiz? Bizi takip ediyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum arkadaşlar herkese. Görüşmek üzere.